Kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar, saygılar. Bugün de yine geçtim Gates of Olympus'ta şansımı değerlendirmek istiyorum. 44.749 lirada net bakiyem var. Umarım buradan da güzel bir kazanç elde edebilirim. Sizlere de keyifli dakikalar izletebilirim. Kanalıma abone olup bildirimleri de açarsanız sevinirim. Bugün oynadığım site arkadaşlar Sahabet, yorumlar kısmına da ekledim. Oradan girip inceleyebilirsiniz. Hemen şöyle 4200 liralık da satın almayla oyunuma başlamak istiyorum. Kendime bol şans, sizlere iyi seyirler dileyerek. Bazı arkadaşlar da soruyor yorumlar kısmında. Şu ana kadar da bir sıkıntı yaşamadım. Hadi oğlum, iki çarpanla başladık. Güzelsin. Çoğu zaman da uğurlu geliyor burası bana. 5 çarpan güzel. Var mı yeşil? Bir tane eksik. Hadi kupa da geliyor, güzelsin. Kafadan güzel yakaladık aslanım. Bir çarpan daha at. Fena değil abi. 7 çarpanla başladık. Bu çarpanların devamı gelsin. Kesme aslanım. İlk spinlerde verip çoğu zaman kestiği çok oluyor dedim. Kupayı tekrar verdi. Kupaya çarpan atarsa bunun devamı gelir. 3 çarpan daha. Güzelsin aslanım. Abi çoğu zaman kupaya çarpan attığı zaman devamı geliyor. Umarım yanılmaz. Şimdi yeşil. Şimdi çarpan. Kaldır oğlum bir çarpan. Yüzük verdin lan. Çarpan at. Çarpan at. Moru da aldık aslanım. 149 katı çarpan at, ben biliyorum ya. Gönder aslanım. Bir çarpan daha, iki çarpan daha. 14 çarpan. Artıya geçtik mi burada? Bakıyorum. 4500 artıya geçtik. Daha 10 spinimiz var. Hadi gözüm burada vuralım be. Patla. At şuraya kum saati. At oğlum, kum saati geliyor. Çarpan at. Çarpanımız da geldi, 4 çarpan. Morla beraber aldık abi. Kırmızı da gözüm yeşil verdi. Hadi bir tane, iki tane kırmızı. Gönder aslanım, harikasın. İlk spinden vurduk. Ya harikasın aslanım benim be. 18 çarpan. Bahis'in iki katından fazla. 6 spinimiz daha var koçum. Kırmızı süper geldi. 420 katı. Buraya çarpan istiyorum. Hadi be aslanım be. 420 katı 18 çarpan abi. Yapma gözünü seveyim be. 5 çarpan da buraya attı. Devam et. Kırmızıyı verdi. Hadi lan affettir. Devam et, affettir be. Son 3 spin. 23 çarpan. Süpersin aslanım. Hadi. Hadi oğlum, sarıyı da aldık. Gönder. Son spin. Son spin vermedi. Güzel. Fena değil abi. Sıkıntı yok. Ver bakalım bir 4200 daha.
Gönder gelsin koçum. Hadi iki çarpanla başladık aslanım. Bugün çarpanların günü mü? İndir mavini de. Mavi gelir, kırmızı gelir. Kırmızı gelince çarpan gelsin. Moru da al, yüzüğü aldık. Lan çarpan at. Bir tane daha at, bir tane daha at. Bir tane daha at be. Patladı mı? Hadi oğlum maviyi de aldık. Şimdi yüzük. Gönder oğlum, yüzüklere çarpan atarsın. Gönder lan, boş geçti be. Gönder be aslanım. Vermedi bak. Vermedi bak, vermedi abi. 9 spin. Daha iki çarpanımız var. İki çarpanımız var. Hala vermiyor, hala vermiyor. Kum saati süper geldi. 420 katı. 10 çarpan süpersin lan. Harikasın. Burada oyun çıktı be. Of of of. Abi bu denenin sağa solu belli olmuyor ya. Bu dedenin sağa solu belli olmuyor. Hiçbir zaman umudu kesmemek lazım. Gönder gelsin şimdi. Ver yeşillerini aslanım. Güzelsin. Bir çarpan daha at. Olur mu kupa verdin? Kupaya çarpan atar ben biliyorum. Harikasın aslanım benim. Burada da götürdük abi. 8400. Patladı mı? Patladı aslanım. Patlamaz mı? Gönder. Gönder sarını. Lan şurada bir devam et. Şurada bir yüzükleri ver be. Hadi 18 çarpan. Güzel. 10.000 lira da burada aldık aslanım. Lan indir buraya da. Vermişken tam ver. Vermişken tam ver. Son 3 spin. Uf lan kum saati. Gitti be. Kum saatini yakalasak var ya orada belki tac gelecek. Burada kum saati yakalayabiliriz. Yakaladık, çarpan at. Çarpan at oğlum. Lan çarpan at, çarpan. Mükemmel bir combo, çarpan at lan. Çarpan at oğlum be. Abi 4200 veriyorsa devam. Gönder gelsin. Hadi koç. Sarı. Dede yapma. Alın moduna geçme aslanım ya. Var mı çarpanın? Henüz bir çarpanımız yok. 3 çarpan yakaladık. 8 spin var bu arada. Hadi koçum. Burada vermeyecek bir müdahale yapalım.
Hadi aslanım burada bir şeyler kurtaralım. Çarpan iki çarpan. Ver sarını. Bu combo devam eder. Sarı da geliyor. Sarı da geliyor. Kırmızı ya da yüzük. Yüzük geldi, o daha güzel. İndir oğlum kırmızını. Kırmızını indir lan. Kırmızını indir be. Çarpan attı güzel. Fena değil. Fena değil. 1600. Kaldı 3 spin. Kaldı 3 spin, boş geçme. Bir müdahale yapalım şuraya. Sarıya çarpan atarsan. Taçlar mı gitti? Abi 4200 verdi 4200'den. Şöyle bir 5400'e yükselelim. Gönder diyelim. 48.000 lira hala artıdayız. Gönder gelsin. 5400'ü saymıyorum. Mor süper geldi. Hani çarpan? Hani koçum be? Yüzük. O da gitti. Hadi aslanım. Hadi başlayalım. Güzel. Yüzük geliyor abi. Şu yüzüğe süper bir çarpan at be. Uf. 351 katı. Kaldır bir çarpan daha at. Efsanesin. Kum saatini de alır mıyız? Onun yerine bir çarpan. Lan taşları kaçırdık lan. 7 tane bak. Bir tane patlama olsa 8. düşecek. Belki daha fazlası. Kaldı 10 spin. Hadi gözüm 2800. Aldık güzel. Mor gelir. 4 çarpan gelmiş. Gönder moru. Yeşil de geliyor. Bu combo devam eder. Kupa bir tane eksik. Hadi aslanım be. Kaç lira? 4200. Bahis çıkmadı. 7 spin. Gönder tacını bir de. Patladı mı? Şuraya bir müdahale yapalım. Hadi lan son 5 spin boş geçmek için mi yapıyorsunuz ya? Amına koyayım senin be dede. Burada ver bari. Burada ver lan bari. Gönder oğlum. Çarpana da artıya geçelim. Vermedi. Vermedi. 5400 de vermedi abi. Bir tık daha 5400 alacağım. Gönder gelsin. Hala artıdayız. Hala artıdayız. Gönder. Bir müdahale. Burada boş geçmeye başladı. Kaldırdım. Bir müdahale daha. Hadi koçum şimdi yeşil. Çarpan kupa geliyor. 15 çarpan süpersin. Gönder kum saatini be. Gönder kum saatini.
Uf, 19 oldu. Hadi aslanım, 10 spinimiz var. Hadi gözünü seveyim. 4800'ü şurada aldık. 9 spin daha var. Gönder, boş geçme. Ver şimdi morunu. Ver morunu lan. Ver morunu be. Ver morunu aslanım be. 8 spin. Hadi koçum. Hadi koçum. Abi yapma gözünü seveyim be. 12 çarpan gitti. Bak ya. O ne lan? Bütün çarpanları tek ekrana sığdırdı. Ananı sikeyim. Son spinleri vermiyor bak ya. Ver lan, müdahale yaptık. Lan buraya at bari, artıya geçelim. At koçum. Kupa geldi, süper. 22 çarpan var, vermedi. Artıya geçtik. 100 lira da olsa artıya geçtik abi. Şöyle iki tık çıkacağım beyler. 7000. Gönder gelsin. Gönder aslanım. Uf, kum saatini bir tane eksik gönderdi. 8 çarpanla kaçtı. Güzel. Bu elde boş geçecek herhalde. Hemen bir müdahale yapmam lazım. Çarpan vermezse. Burada bekliyorum. Şuraya bir müdahale. Bir müdahale daha. Hala vermiyor. Hala vermiyor. Geç oğlum, boş geç. Geç boş geç geç. 5 spin var, daha çarpanımız yok. Daha çarpanımız yok ya. Al. Daha çarpanımız. Burada 2 çarpan. Utanma belası. 7000 liralık satın alma yapmışım. Verdiği paraya bak. 521 lira. Hala vermiyor. Bir daha 7000 ver. Bunu da vermezse bakacağız. Gönder gelsin. Hadi aslanım. Vermiyor, vermiyor. Bir müdahale yaptım. Ananı sikeyim. Bütün çarpanları tek ekrana sığdırıyor ya. Gönder gönder. Boş gönder. Her ekranda çarpan yok. Bir tanesi patlamadı. Bir tanesi patlamadı. Bak bak. Bak hala bak. Buradaki patladı. Buradaki patladı. Son 4 spin kala 5 çarpan aldık ya. Bu mu lan senin oyunun? Amına koyayım senin. Gönder. Hadi bir 5 daha at. Bari bir şeyler kurtaralım. Son 3 spin. Bir combo yaparsa da güzel olur. 2 spin var. Artı 5 mi geldi? Güzel. Hadi lan. Hadi koçum.
Hadi koçum. 140 katı yüzük çarpan. Yüzük geldi mi be? Yüzük geldi mi be? Of. Şurada yüzük verse oyun çıkacak ha. Lan indir buraya, indir be. Hadi. Sarı. Sarıyı nasıl vermedi bu ya? 7 tane saydım abi. 8. düşmedi ya. Hadi koçum güzel. 140 katı. 8 çarpan. İndir devam et. Var mı mor? Yeşil var abi. Mor var mı? Mor var mı? Kupa var mı be? Neyse artıya geçtik. Artıya geçtik. Hadi aslanımız. Lan bir de burada ver. Kum saati süper geldi. 770 katı. 27 çarpanımız var. At lan, Allah belanı vermesin. At amına koduğumun oğlu. At. At. 20 bin liramızı yedin lan. 20 bin liramızı yedin be. 770 katı be. 27 çarpan. 2 çarpan attığını düşün. 29. 25 bin lira gitti abi ya. Ver yine de yükseleceğim. Al 10 bin lira. Gönder gelsin. Gönder gelsin be. Amına koyayım be. Böyle bir şey yok ya. Bir tık. Gönder. Hadi. Hala bekliyor ya. Hadi yüzükler güzel geldi. Çarpan istiyorum. Büyük var mı iki çarpan? Daha büyüğü. Bir tane daha gönder. Göndermedi. Hadi koçum bak yüzük yine geldi. Yüzük yine geldi, yine iki çarpan. Kaldı 9 spin. Hadi gözüm be. Patlasın oğlum artık, patlasın. Alır mıyız burada? Aldık güzel. Yüzük buraya gelirse süper olur. Gelmedi be koçum. Gelmedi be. Patladı mı? Yok. Hadi kupaları verdin. Uzun zamandan beri vermiyorsun iki çarpan. Kaldır. Lan tacları ver be. Tacların önü açık duruyor. Verdi mi lan? Yüzükleri verdi. 640 katı güzel. İki tane taç. İki tane taç. İki tane taç. En azından bir şeyler kurtardık. 7670. Son spine giriyorum. İki spin. Kupa. Allah belanı vermesin. Hadi gözüm burada da yap. Hadi gözüm be. Ver oğlum bir 10.000 daha ver. Gönder gelsin. Gönder gelsin.
Bir müdahale. 6 çarpan. Yapma aslanım be. Hadi burada. 2 çarpan. 6 çarpanı kaçırıyoruz. 2 çarpanı yakalıyoruz. Lan atma be. Bir de 6 çarpan daha gitti be. Hadi gözüm hadi. Devam et burada. Son 5 spin. Yine bir şey vermedi bu spin daha. Hadi bir şey vermedi diyoruz. Hadi 4 spin var. Yine de bir combo yapsa şurada bir şeyler kurtarabiliriz. Hadi gözüm. Devam et. 2 çarpan atıp kesme oğlum ya. 2 spin. Verdiği para 1250 lira. 15 çarpan. Hadi gözüm. Lan şurada yeşil. Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin. Şu komboyu devam et lan. Şu komboyu devam et. Burada devam et. Burada devam et. Burada da devam etmiyor. 25 ne oğlum ya? 25 katı ne ya? 25 katı ne ya abi ya? Ver 12.000 gönder gelsin. 12.000 almıyorum lan. Bir tık daha çıkıyorum, 14.000 gönder gelsin. 28.000 kaldı kasada. Kasayı da 3'e böldük. Gönder gelsin. Hadi oğlum. Hadi aslanım. Patladın lan 8 çarpan. İlk elden büyük çarpanları kaçırıyorum. Kum saati güzel. O 8 çarpan burada olsa. Hadi be aslanım. Hadi lan ananı söveceğim amına koyayım. Bir müdahale yapayım. 2 çarpan. Hadi oğlum. Burada bir şeyler yakaladık. 7 spin var. Hadi aldık. 6 spin. İndir taşlarını. Taşlar geliyor, çarpan at. Çarpan at. Allah'ına kurban. 1400 katı. Gönder oğlum. Gönder kum saatini be. Of güzelsin. Güzelsin aslanım be. Güzelsin lan. Güzelsin. Hadi 4 spin. Hadi bir kere daha. Gönder şimdi. Hadi be. Son 2 spin. Verdin mi? Artı 5 var mı oğlum? Vermedi. Son spinler. Son spinde boş geçti. Ver abi bir 14.000 daha gönder. Lan taşlarda çarpanımız fazla olsa içinden geçeceğiz ya. Yemin ediyorum ya.
100 çarpan Allah'ına kurban. Gönder aslanım. Gönder lan, kim tutar seni? Of of. Hadi aslanım 28 bin kafadan. Hadi lan. Of 14 bin liralık satın alma. Kafadan aldık, boş geçme. Hadi gözünü seveyim. Taşları verir mi? Lan taşlar geliyor buraya, çarpan at. Çarpan at. Çarpan at oğlum, 1400 katı. Çarpan at. Ebeni sikim çarpan at. Hadi. Çarpan at. Lan kum saatini de aldık. Çarpan at. Koyduk koyduk. Efsane koyduk. 1900 katı. Koyduk abi. İşte budur be. Kaç lira yaptık? Of 194 bin, 223 bin. Daha spinimiz de var. Gönder oğlum. Kupa. Hadi burada bir max win göreyim aslanım senden. Hadi aslanım. Gönder lan. Göndersene oğlum. 8 spin. İndir. Hadi aslanım. İndir buraya. İndir buraya. Mor süpersin. Var mı yüzük? Var mı yüzük? Kum saati gelirse süper olur. Efsane olur. Geldi abi. Of 567 katı. İndir aslanım. Harikasın. Devam et. Devam et lan. Devam et, kim tutar seni? Koyduk abi. 100 bin lira da burada aldık mı? 66 bin. 290 bin. Hadi aslanım benim be. Gönder, 6 spin var. Gönder oğlum çarpan. Gönder çarpanını. Boş geçme. Kırmızı. Kupa geldi, koyduk abi. 210 katı da burada. Kırmızı da gelir buraya. Geldi geldi. Yüzük gelirse efsane olur. Yüzük gelirse efsane. Bu da efsane. Sıkıntı yok. Bu da efsane. 38 bin daha. 328 bin. 34 bin de kasada var. 361. Kırmızı. Allah'ına kurban. Var mı lan devamı? Var mı devamı? Var abi. Bir kum saati Allah belanı vermesin. Kaçırdık ama sıkıntı yok. 3 spin var. 19 bin daha. Hadi aslanım 400 bine gidiyoruz. 400 bin. İndir şunu. Lan bir yüzük ver be. Patladı mı? Son spine de patlat. Son spine de patlat. Of of 382 bin lira beyler. Daha fazla da şansı zorlamaya gerek var mı? Bence yok. Buradan da tam 10 arkadaşıma güzel bir cep harçlığı göndereceğim. Yorum atan, abone olan 10 arkadaşıma gönderiyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.